Günaydınlar, merhabalar. Mutfağımıza hoş geldiniz diyorum. Şimdi bugün şöyle bu sezonda portakal ve mandalina bolluğu var. Ben de bir böyle poğaça gibi, mandalinalı poğaça gibi bir şey yapmak istiyorum. Kullanacağım malzemeler az sayıda. Kullanacağım malzemeleri göstermek istiyorum. 2 yumurta. Burada 7 olabilir mandalina. Yarım kilo kadar un. 60 gram, 4 kaşık çorba kaşığı şeker, kuru maya. Biraz da tereyağı kullanacağım. Şimdi başlıyorum işe. Şimdi ben bunu da blenderla ilk önce şey edeceğim, karıştıracağım bu malzemeleri. Bunları 2 yumurta, bir paket kuru maya ve şeker. Biraz da tereyağı. Şimdi benim tencerem, <laughs> tereyağı tenceremle bir iki kaşık kadar. Daha sonra hamurunda kullanacağım tereyağı. Şimdi ben burada blenderla bunları güzel karıştıracağım. Şimdi bu karışımı biraz süzeceğim. Sabah erken fazla da gürültü yapmak istemedim. Onun için fazla blenderdan geçiremedim ama böyle güzel süzülecek. Tortusu kalacak.
Şimdi başlıyorum unla karıştırmaya. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şimdi şöyle. Şimdi ben buraya yarım kilo un hazırladım da o şeye göre, yani sıvıya göre, mandalina suyuna göre az çok bakacağız. Şimdi böyle devam edeceğim. Yalnız çalışıyormuş mu? Evet, çalışıyormuş. Şimdi böyle bir hamur elde ettik. Pek cıvık olmadı, biraz katı oldu gibime geldi. İnşallah kabarır. Biraz kapatıyoruz. Yarım saat kadar bekleyeceğiz. Devam edeceğiz. Şimdi bugün bu malzemeleri soğuk kullandığım için hala da mayalanmadı hamurumuz. Ben de bu arada biraz sohbet etmek istiyorum. Şöyle hayattan, yani gündelik hayatımızdan gördüğümüz şeylerle tabii bir fikir edinmiş oluyoruz. Şöyle, şimdi geçen hafta ben bu realite programlarını izliyorum. Film hiç izleyemiyorum. Böyle sabah, öğleden sonra bu tür programları izlemeye çalışıyorum. Geçen hafta ünlü bir sunucunun programında bir bayan geldi. Eşinden şikayet ediyordu. Boşanmak istiyordu ve şöyle eşi ona sevgi sözcükleri kullanmıyormuş, ilgi göstermiyormuş. Ama çok da güzel konuşuyordu ve her konuştuğuna da itiraz edilemeyecek kadar haklı oluyordu. Neyse, devresi günü eşi geldi. Eşi bayağı fit bir adam. Adam ayrılmak istemiyor, memnun eşinden. Seviyorum diyor. Ama bütün gün çalışıyorum, akşam yorgun geliyorum. Bana vır vır ediyor diyor. Yani eskileri <laughs> konuşuyor, konuşuyor. Neyse, bunu izlenmiştir herkes tarafından. Ama benim şöyle dikkatimi çekti. Şöyle, yani ne kadar insanlar kendilerine değer veriyorlar. Özgüvenleri ne dikkat ediyorlar. Yani haklı da buldum yani. Böyle olması gerekiyor belki. Belki de böyle mütevazi olup da Kendini haksız görüp de böyle üstüne üstüne yani etrafındaki yakınları tarafından ezilen kişilerin böyle isyan etmeleri gerekiyor bence. Neyse, ama benim asıl dikkatimi çeken şöyle, Müge Anlı tabii öyle bir söz söyledi ki, şöyle dedi kadına, bak dedi yanında dedi kocam var dedi. Ben tam cümleleri, kelimeleri hatırlamıyorum ama demek istedi ki bu yaşta insanlar evlenmek için, yalnız kalmamak için eş arıyorlar. İşte yanında duran biri var, seni de istiyor yani, boşanmak da istemiyor. Ve kadın o anda belki de bir dakika içinde aklı başına geldi sanki. Böyle söyleyecek hiçbir kelime bulamadı mı hiç demedi. Ve şöyle akşamda yemeğe davet ettiler bunları. Çok makyaj yapıldı. Çok da güzel bir kadın oldu. Biraz obez yalnız. Şöyle kocası da diyor yani memnun karısından. Çok güzel yemekler yapıyor diyor. Ama şöyle de ilave ediyor. Ben getiriyorum. Et siz yemek yemez. Bu getirecek insan var. Şöyle bizde bir kelime var, bir söz var. Babam getiriyor, annem yoğuruyor. Tatko nosi, mama mesi. Çok şey bir deyim. Şimdi annem yapıyor, ev hanımı çamaşırı yiyor ama babam getiriyor. Babam getirmese ne yapacak? Neyle yapacak? Bu doğru yani. Bu şey, bu aynı kelimeleri kullanmadı ama bunu demek istedi. Ben çalışıyorum, emekliyim, çalışıyorum, getiriyorum, o da yapıyor. Neyse o akşamı da şöyle ben gündüzleri ben 9'dan sonra tabletimi alıyorum. Açıyorum, ondan sonra işte bu sosyal medyayı takip etmeye başlıyorum. Ve açtığımda karşı bir şey çıktı, bir video böyle, bir resim. Çok uzaktan çekilmiş bir kadın ama o kadar güzel ki karşıdan güzelliği belli oluyor. Yanında da iki kız çocuğu oynuyorlar, koşuyorlar ama kadın dikkatimi güzelliğine çekti ama o çocuklarda da bir şey hissettim. Bir anormallik gibi bir şey. Neyse kadın hayatını veriyorlar. Bu Afganistan'da köylerde elektrik yok. Buzdolabımış, çamaşır makinesiymiş, televizyonmuş, öyle bir şey yok. Ekmek kendileri yoğuruyorlar ellerinden, tarla, hayvan. Kadın böyle elleri hiç o yüzüne uygun değil. O kadar güzel bir kadın ki. Hani derler göz kamaştırıcı. Resmen güzellikten bakamıyorsun yüzüne. O kadar güzel. O göz, o kaş, o burun, yüz şekli.
Ama o çocuklar da sonra akşam yemekte böyle oturunca bir, dedim ya bir anormallik böyle 7-8 yaşlarında, 9 yaşlarında. Bunlar otistik ama ağır bir form bu şeyi. Çünkü suyu anne içiriyor. Yemek de koymuşlar herkesin önüne bir tabak ama o çocuk o tabakta ekmekleri böyle şey etmiş. Yerken de görmedim. Dedim ki bak şimdi şans. Ben aslında kadere çok inanırım. Kader, hayat çizgisi o kadar inanırım ki. Bazı insanları ne kadar şanslı şeyde biliyor. Bu güzel kadın dünyaca güzel olabilir. Elizabeth Taylor kadar güzel olabilir eğer tabii bakımlı olursa. Ama çektiği çileye bakın. Çektiği hayat bu hiç durmuyor. Sabah kalkıyor, onu yapıyor, onu yapıyor. O çileli bir hayat. Aynı günde o televizyonda çıkan hanım yani aslında güzel bir hayat eşi getiriyor. Neyse, herkesin evinde olduğu kadar. Ama ben kendim için söylersem ben şanslı bir insan değilim. Böyle çok mutlu bir hayatım olmadı. Şöyle karşıdan insanlar ama eşim biraz böyle şey biraz ters bir ve huzur bulamıyorum yani. Evde böyle huzur. Şimdi ben çekiyorum böyle çekim ama korku içinde titriyorum. Çünkü o anda uyuyor. Uyuduğu için o kadar işlerim de iyi gitmiyor. Şimdi acele ediyorum, bu hamuru çıkarmak istiyorum, hamuru pişirmek istiyorum. Bu işten hemen her yeri toplayıp o görmesin diye. Yani çok şükür sağlıklıyım, her yeri çalıştık, edindik, yaptık. Çocuklarımız şu anda iyiyim de şimdi o başka kadınları görünce, böyle o isteklerini görünce ben neden 40-50 yıl çalışıp gece gündüz ekstradan iş yapıp evi bakan, evi geçindiren ben diyebilirim. Eşim tabii çalıştı, şey etti ama ben daha çok kazandım. Çünkü ben gece de çalıştım, gündüz de. Ekstradan işler de yaptım. Yani böyle ben rahat bir hayatım olmadı ki. 3 erkek böyle hem çalışıyorsun hem onların ütüsü şeyi, ekmek bile alanım olmuyordu. O yüzden yani Biraz da huzursuzum. Sürekli korku içinde yaşıyorum. Şimdi bir şey diyecek, şimdi bir şey kıracak, şimdi bir şey atacak. Şeyleri. Hatta bunları kimisini sakladım böyle şeyleri. Şimdi kullanmak için çıkardım. Atıyor onları. <laughs> Ne varsa kızıyor, atıyor. İşte öyle. Biraz sonra devam edeceğiz. Şimdi dedim ya, benim bekleme tahammülüm yok. Şöyle pek fazla kabarmadı. Şimdi biz hamur biraz sıcak ılık su koyuyoruz, sütü ılıtıyoruz. Ama bu mandalinleri de ben balkona koymuştum. Eşim görmesin. Şöyle zaten alıp şey diyoruz da şeyim, tedirgin olduğum için ondan soğuktular. Şöyle bu hamur yumuşak hamur olduğu için daha çok yağ, un değil de yağ kullanarak şey etmek lazım. Şimdi şöyle bunu ben tahtam vardı, ne yaptım onu? Ha, burada <laughs> ay tahtayı arıyorum. <laughs> Bu tahtayı arıyorum. Bakalım ne olacak. Biraz hamur katı oldu. Şöyle ellerimi de yağlamam lazım. Bunları böyle şey veriyoruz, bir form. Böyle daha fazla yoğurmak istemiyorum. Kabarmadı zaten. Fazla mayalanmadı ama neyse, ben aceleciyim. Öyle yapıyoruz. Şimdi ben bunları şimdi şeyi kullanacağım ben.
Böyle çok yağlayıp bu kek kabını çok güzel yağlamak lazım. Biraz da un serpip şöyle bunları böyle dizeceğim. Üzerlerine de yumurta. Yalnız yumurta akını da kullandım. Yumurta sarısı yalnız. Üzerini sürmek için kullanıyoruz ama ben şey de koydum işte. Şimdi ben bunu hemen fırına vereceğim. Şimdi üzerine dediğim gibi şimdi ben böyle devam edeceğim. Ellerimi yıkayayım. Ben böyle devam edeceğim. Daha sonra şimdi ben biraz önce kendimle ilgili bir şeyler bahsettim ama şöyle bir durum. Ben başka hanımları görünce böyle nasıl istekleri çok, memnuniyetsizliklerini dile getiriyorlar. Ben öyle bir şey hiç aklımdan geçmemiştir. Böyle hayatımdan memnundum yani ben kendimi çok şanslı zannediyordum. Ama şimdi başka insanları görünce diyorum ne kadar farkı varmış. Ben hayatta bir şey bilmemişim. Ben bu televizyonlarda bu programlar sayesinde hayatı öğrenmişim. Zaten her zaman derim, çocuklar sokakta büyümeli. Sokak hayatını öğrenmeli. Ne benim çocuklarım ne de torunum böyle sokakta yaşamadılar. Ve çok da kaybediyoruz tabii bu yönden. Bunu demek istedim yani. Ben evlendim, hayatım aynı kişiyle sürüyor, devam ediyoruz yaşamaya. Ama böyle isteklerim olmadı. Yani bunu istiyorum, bunu istiyorum. Ben ne varsa kendi kazancımla. Kendi kazancımla aldığım şeylere bile benim karışılıyor yani. Ben istediğimi yapamıyorum. Öyle görünüyor karşıdan. Böyle kıyafetler <laughs> öyle zannediliyor ama öyle Öyleydi, öyle zannediyordum ben. Ama şimdi başkalarını görünce <laughs> fikrim değişmeye başladı. Ama ses çıkaramıyoruz biz, öyle alışırız biz. Eskiden böyle değildi hayat. Tamam, devam edeceğiz. Şimdi bu hal aldı. Şimdi çevirmeye çalışacağım. Şöyle bu hal aldı. Kek şeklinde ama şimdi parçalayıp da acele ediyorum. <laughs> Şimdi böylelikle bu sabahki <laughs> serüvenimize narenciye ile yaptığımız bu poğaça tarifini, son tarifini yaptım. Böylelikle videoma son veriyorum. Görüşmek üzere diyorum. Gününüz aydın, <laughs> neşeniz bol olsun dediğim her zamanki tekrarladığım kelimelerle size hoşça kalın diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.